Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağmacılık yapacağız. Arka arkadaşlar. İlk önce şu diğer adaya gitmem gerek. Sıkıştım burada. Hemen diğer adaya gidecekse orayı yağmalayacağız. Ne yapacağım oraya? İlk önce orayı öldüreceğiz arkadaşlar. Oraya direkt adayı yıkacağız. İlk önce şuraya gitmem lazım. O adaya. Yani daha iyi bir şekilde söyleyeyim neyse arkadaşlar. Yani daha iyi bir şekilde XP kasmak için oraya gitmemiz lazım. Rex düşecek. Rex düşerken şuraya korkuyorum ben aslında arkadaşlar. Şuraya gelmem lazım. Şuraya gelelim be. Bas gaza. Bas gaza. Rex ağzına olsun. Direkt çıkmış. Ama dişleri çok sivri arkadaşlar Rex'in var ya. Yağmacılık yapmaya gidiyoruz iyi mi Rex? Beyefendi. Ay hanımefendi. Arkadaşlar burun tıkalı. Burun tıkalıyken bu 3 günde bir haftada bir böyle. Oğlum düşeceğiz sandım bu. Oğlum o bana neden geldi? Orada. <laughs> Gözüme tıka düştü. Olacak orada. Şu tepede bir tane Bronto var arkadaşlar, onu öldüreceğiz bugün. Seninle birlikte. Bir tane Bronto, belki bayağı fazla Bronto öldürürüz. Spamlanan dinozorları öldüreceğiz arkadaşlar önce. Mesela 10 tane Bronto spamladı değil mi? Onları öldüreceğiz. Ya Steg öldüreceğiz, Trick öldüreceğiz, Piyo'yu öldüreceğiz, Peter'ı öldüreceğiz, Trick öldüreceğiz. Şurada bir tane Bronto var eminim. Kafası birazdan çıkacak arkadaşlar. Şey geldi şu an. Yıkılmış evime geldim. Şurada Bronto'yu yıkmıştı. Yağmalamışlardı. Ben de onları yağmalamaya geliyorum çünkü. Bronto spamladı. O da 100 seviye. Bu arada eminim 100 seviyedir. Biliyorum. Zaten en son görmüştüm çünkü. Aslında video çekmiştim. Video bayağı bir yani az sesli çıktı. Çünkü oyunun sesi bayağı fazlaydı o yüzden. O yüzden şu an kısarak oynuyorum. Böyle kaldım. Enerjim bitti. %100 enerji. Aklıma direkt o şarkı söylüyor. Evet. Hadi dal koçum. Bak bana vur, bir şey işlemiyor abi. Vur bana, çok bir şey işlemiyor zaten. Bir şey işlemiyor, bir şey işlemiyor bak. Bir şey işlemiyor. Ne ya burada? İşlemiyor, işlemiyor. İşlemiyor. İlla bana Doğru söylemiyorum. Bak tarafı değil mi? Abo! 7 tane çiğ lezzetli verdi. Çok iyi. Şu an kaç çiğ lezzetim oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12, 7, 19 tane. 19 tane çiğ lezzetli olmuş. Bak. Peki bak kaç lezzetli oldu? Diğer türlü geliyor şu an. Yok bağlanmış şu an bak. Bak. Geliyorum Fuat abi. İskeleye vuracağız. Şimdi iskeleye vuracağız. Para. Böyle böyle. Açma. Allah Allah Allah. Havada öldürdüm. Ben havada hiç vuruyorum. Hadi hadi hadi. Bas gaza. Şirket verdi. Evet. Verdi. Şimdi Rex onu yedi ya da çürüdü. Bir tanesi çürüdü. Büyük ihtimal ya da verdi. Ya da yedi. Kime şeker yapıyorsun? Kime şeker yapıyorsun oğlum? Gelip şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle bağırmak istiyorum. Hadi <laughs> hadi hadi şunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Böyle bir şey yapıyoruz. Öldürelim. Ya da 3. Şimdi diğer piyanoya kaçıyor. Ne yapar mısın lan sen öyle kısımlar? Hadi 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 hadi. Nereye kaçıyor öyle? Öyle değil mi? Öldü zaten. Oğlum bak. Onların ikisi alfa. %100 alfa eminim. Bilirim. Alfa. Diğer alfa. Kim vuruyor? Kime şaka yapıyorsun? Hı? Kime şaka yapıyorsun? Kim vardı lan bana yağmur atar? O nasıl ölü şey gibi lan taklatarak gidiyor. Nasıl lan? Şimdi diğer alfa olduğu %100. Bir. 100 tabii. 4 tane bir geberse bir eksi. Tabii. Abi niye bak? Ama şuna vurayım diğer hepsi öldü. Onun ikisi alfa. Bir tane ayağı. Orada da alfa. Bir şey işlemiyor ki. Zaten vuramıyorum. Oraya ben alamam. Aldım bak. Kime şaka yapıyorsun?
Oğlum çok ağırlık oldu be. Rex sen ağlama tamam mı aşkım? Aşkım Rex ağlama. Aşkım Rex. Okey akşam oldu. Aşkım aşkım oldu. Aşkım ne zaman eve döneceksin diyor bir de. Rex <laughs> karısı. Karısı diyorum. Çocuğum. Kafam. Hadi neyse. Bu kadar video attım yeter. İlk ses videom zaten şu anda. Neyse görüşürüz. Bay bay. Bu kapatışı bu yapacak.